Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Selanik İzmir feribot seferleri başlıyor. Gelin detaylara birlikte bakalım. İzmir Selanik arasında iki bin on altı yılında iki devlet nezdinde resmiyet kazanan süreçte ilk sefer on Ekim iki bin yirmi iki tarihinde Selanik'ten hareketle gerçekleşecek. Yunanistan merkezli feribot Selanik'ten on Ekim'de saat on yedi sıfır sıfırda hareket edecek. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri saat on dokuz sıfır sıfırda Selanik'ten İzmir'e sefer yapacak feribot, salı, perşembe ve pazar günleri ise saat on dokuz sıfır sıfırda İzmir'den Selanik'e sefer yapacak. Seferlerin on iki on üç saat arasında sürmesi bekleniyor. İzmir Selanik feribotu seferleri için bilet fiyatları da belli oldu. Güverteden bilet alacak yetişkin yolcular için fiyat seksen bir euro olarak açıklandı. Özel koltuk rezervasyonu için ise doksan beş euro olarak fiyat belirlendi. sıfır iki yaş arası çocuklardan bilet ücreti yerine yalnızca vergi alınacak. iki on yaş arasındaki çocuklar ise yarı fiyata seyahat edebilecek. Otomobil fiyatları ise dört virgül yirmi beş metreye kadar olarak araçlar için yüz elli euro olarak açıklanırken dört buçuk metreden daha büyük araçlar için ise yüz altmış euroya kadar seyahat edebilecek. Gidiş dönüş olarak alınan biletlerde ise yüzde on indirim uygulanacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.